Teşekkür ederim. Ceyda babasına çiçek verdi.
Ceyda.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Nereye geldik Ceyda biz?
Masal Parkı'na.
Seviyor musun sen bu parkı? Hadi zıpla bakalım, ortaya geç.
Aa! Kız çıkamadım ya.
<laughs> El salla.
Arkadaşlar anlat bakalım. Ney burası?
Neydi? Zıplamanın.
Zıplama yeri.
Anlat bakalım Ceyda.
Zıplamaya. İkranur abla çağırıyor. İçecek içeceğiz orada kafede. Ben de böyle gel.
Gel.
İçip geliriz gel. Ben de böyle
Baba.
Hı.
geleceğim. Ben onu zıpladım. O isterdim.
Konuşsana sen de.
Bekle bekle.
Ne konuşayım, oynuyor işte. Başka ne var Ceyda? Parkurlar da var. Gidelim parkurlara.
Hayır, parkurlar biraz.
Çok arkadaşın oldu. Hadi onlarla zıpla bakalım.
Hadi parkurlara gidiyoruz. Ya parka gidelim.
Parkur yapma zamanı.
Ya bak ona binelim gel. Şimdi
Oo Ceyda nasıl geçiyorsun sen oradan?
dur. Ben de mama yiyorum, ben de mama. Hadi bakayım. Ben de mama. Parkurlara.
<laughs> Süper kahraman oldu.
Baba bunu yapabileceğim.
Abi bu hapishanede hapishane hesabı verdi. Hapishaneye gidelim de kalalım.
Ay.
Ceyda orada hapishane varmış. Bak hapishanede kalmış.
Ceyda oradan düz devam ediyor. Oradan karşıdaki kaydırağa gidiyor sonra.
Hayır anne bak buradan tırmanacağım.
Merdivenden tırmanacaksın.
Ayağım. Benim kemiğim senin kadar güçlü değil, anladın mı?
Oynamıyorum. Oynamıyorum
Seninle oynadım. Sanki polis oynayan ben.
Ben
Çok kolay.
Güvenlik mi? Yoksa
Aa!
buradan
Eyvah!
var ya bir şey daha var.
Vah!
Şöyle bir şey var.
Hadi gel.
Hapishanesi var.
Ay ay!
Gel gel.
Ne bağırıyorlar?
Gel gel.
Roblox açıldığında bir daha polis oyunu oynuyor. Baba! Nerede bizi kurtarın burada kaldık. Abi yardım edin, yardım edin. Ama bir iyi haberim var. Bu kulenin her yeri
Yani bir
Aa, baba.
Ayağa kalkıp böyle yürüyemez misin Ceyda? Buraya yan tarafa tutunarak yürü.
Maalesef oturdum baba.
<laughs> Tamam.
Öyle gideceğim.
Az kaldı öyle.
Baştakilerden düşer.
<laughs> Dur.
Ah, yapamayacağım.
Evet, başardın.
Baba, şimdi beni.
Evet. Bekle bebek çıksın Ceyda. <laughs> Başardın.
Hadi gel dönelim Ceyda.
Gel döndürmeye.
Ya bir ceza var. Sen benim az önce evet şeyimi kabul etmedin. Başka bir şey.
Bebek de tutunuyor Ceyda.
Bak ayaklarını da oraya koyabilirsin.
Ha, evet.
Ayaklarına da yer yapmışlar.
Ama
Ha, yapamıyor musun? Hadi ona gidelim mi? Dönelim onda.
Döndür baba beni.
Tamam mı? Düşme.
Aha,
Bekle.
Otur, düz otur babacığım. <laughs> Öyle otur.
Atla Göktuğ.
baba hızlı döndü.
Hadi bin.
Tamam.
Anne hızlı döndü.
Tamam mısın? Göktuğ yat böyle. Yatsan Göktuğ uçarsın.
Baba hızlı döndü lan.
Göktuğ ayağını içeri al. Dönerken çarpar bize. Ayağını içeri alır mısın? Heh, içeri al oğlum. Tamam oldu.
Ne binecek mi? Bin bakalım.
Gel bakalım.
Baba.
Dur geliyor bak, 4 çocuk var, hadi gel.
Baba bana şundan alır mısın?
Neden? Ne işe?
Döndürüyoruz.
Korku oyun yapacaksın. Kamera oğlum aynısı işte. Gel sıkı tutun.
Alırım.
Baba benim heykel var.
Oo. Senin kameran var.
Ama şu an yok.
He?
Nerede?
Evde var mı?
Göster.
Oğlum az kalıyor ya.
Ceyda'yı salla.
Göster baba. Fotoğraf
Hadi gel şimdi oraya gidelim Ceyda. Aşağıda çok güzel bir yer var.
artık. Burası.
Ayağını içeri al dedim ya ben sana.
İneceksin mi? Bekle durunca in.
Oğlum insanlara çarpar.
Tamam.
Hadi atla anne.
İn şimdi.
Daha hızlı.
Gel bak burada çok güzel bir yer var.
Hızlı mı? Ama şimdi başka çocuklar da hızlı salırsa düşerler bence.
Evet arkadaşları göster koş. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere geldi Ceyda.
Ceyda burası ne?
Bahar bahçesiymiş Ceyda.
Bahar Bahçesi buranın adı.
Aa duyuyorum.
Ah.
Kurbağalar çalışıyor.
Evet. Oraya da gideriz birazdan.
Evet bak.
Çal bakalım kapıyı. Tık tık tık. Kimse var mı? Kimse yokmuş. Nereden başlıyoruz? Buradan mı başlıyoruz?
Buradan başlayalım.
Hadi buradan başlayalım.
Aa baba aşağı gidelim ya.
Buradan aşağı ineceğiz işte, gel. Aşağıda bir sürü şey var. Karıncalar var. Bak bu tırtıl Ceyda. Bu tırtıl koza örüyor. Ondan sonra kelebeğe dönüşecek bu büyüyünce.
Ben bunu büyük. Biz bunu izlemiştik değil mi?
İzlemiş miydik?
Değişik bir şey.
Kuğular var bir de. Bak bunların ikisi kuğu.
Kalp yapmışlar.
Nasıl yapmış kalbi bakayım? Evet.
İşte. Aa! Ama elinde tutacaksın.
Ne? Çiçek mi?
Evet, çiçeğin elinde tutacak.
Ha.
Melisa koltuğa tut elini.
Atamam.
Oturmuyorum, dolu burası.
Aa, indiler baba.
Hadi git otur madem.
Aşağıya gideceğim. Hemen aşağı Allah'ım.
Hoppa.
Kocayım oturaklılar.
<laughs> Hadi gidelim.
Kocayı merhaba, ne yapıyorsun burada?
Koca ayı merhaba. Ne yapıyorsun sen burada?
Ben maşayım mı?
Maşa mısın sen? Gel.
Biz burada geziyormuşuz, tamam mı?
Maşa ile koca ayı mı geziyor?
Nerede?
Aa, çiçekler çok güzel. Ceyda.
Dilek gibi.
Çok güzel.
Pembe Ceyda.
Baksana, dilek gibi. Hem de dilek gibi.
Bak orada da tavuk.
Bunlar da bak aslan ağzı çiçeği. Bak bunu böyle basınca ağzı açılıyor. Bak bak şuna bak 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 şimdi.
Ben de bak.
Ağzını açması lazım onun.
Aa, ağzını açıyor.
Bak açıyor gördün mü? Aslan ağzı, aynı aslan gibi ağzı.
Nasıl açıyorsun? Bu da açılıyor mu?
Bak burada tavus kuşu var. Tavus kuşu kocaman.
Aa, seksek yapayım. Aa!
Düşeceğim. Gel aşağı devam. Ceyda gel.
Ay ben de dedim.
Hadi gel Ceyda.
Aa! Arkadaşlar resmen uçtum.
Burada tosbağa var.
Ne?
Tospik tospik baksana.
Topsik. Nereye lan Topsik?
Niloya'nın bu. Doğru diyorsun.
Evet.
Niloya'nın tospiği var.
Seveyim mi?
Sev bakalım. Gel bunun kafası.
Şarkıyı da söyle hadi.
Niye saçı yok bunun?
Tospik, tospik de.
Saçı yok.
Topsik, Topsik. Canım arkadaşım. Biz size geldik. Gerisini bilmiyorum.
Gel bakalım. Başka ne vardı?
Bak yapılıyorum.
Aa, çiçekler çok güzel. Burada da balık var galiba. Kurbağa mı yoksa bu?
Aa, su. Bak suyu var. Burada yüzülür mü sence?
Kurbağa yüzüyor işte burada. Kurbiş. Bak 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 kurbiş. Gözlerini açmış kocaman.
Aa bak çiçek aç. Çiçek atmışlar.
Aa, zürafa var Ceyda kocaman. Burada da bir tane.
Aa gene topsik var.
Bir tane daha tospik.
Aa! Baba zürafanın yanında çekelim mi beni?
Çektim.
Aa!
Bu ne? Winnie Pooh bu.
Yiğit öyle değil, yan dur.
Baba.
Yiğit yan dur.
Sarılırken çek bir de.
Winnie Pooh.
Baba.
Aa, burada da küçücük evler var.
Yiğit yan dur. Bana bak.
Evet.
Tıklat bakayım kapısını evleri.
Nedense aşağıda at var.
Kapısı yok.
Kapısı yok, penceresi var.
Evet. Ne? Camdan.
Irgandı Köprüsü bu.
Ne?
Irgandı Köprüsü Ceyda. Aşağıda da bak kayık var. Kayık. Nasrettin Hoca. Aa, Nasrettin Hoca değil bu. Neydi bu? Karagöz'le Hacivat bu.
Karagöz'le Hacivat.
Ben göremiyorum. Camdan
<laughs>
tutunuyorum. Çatıdan tutunuyorum.
Manzara nasıl Ceyda? Bak şehir gözüküyor, kocaman şehir.
<laughs>
Buraya bak, buraya buraya. Şehri görüyor musun? Binaları.
Aa, düştüm. Ben Spiderman oldum.
Gel.
Aa, atlı kalınca.
Uğur böceği onlar.
Hayır, bu anne bu kalınca.
Karınca mı?
Evet.
Bu da karınca.
Evet. Şimdi buradan aşağı inelim. Aa, tavşan.
Parka gidelim bence. Aşağıda bir şey yok.
Var bak burada.
Parka gidelim, parka. Orayı çektim ben. Hadi gel.
Atilla geliyor, onları bekleyeceğiz. Dur.
Ha, oturmaya ne var burada?
Aa, ben de oturacağım oradan.
Oturacak mısın?
Hayır, hayır.
Cuma hadi gel. Atilla'ya bağır gel. Bağır Atilla'ya. Gel aşkım. Çektim gel.
Hayır.
Atilla koş.
Ya.
Bak daha bir sürü yer var.
Ve var.
Çekeyim.
Gidelim Ceyda, oturma boş ver.
Geç. Geç teyzeciğim gel.
Değil mi anne?
Böyle yerlere gelmediğiniz için. Gel Atilla.
Aa,
Bekle dökme.